Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş ile bir bayan yeleğinin örneğini anlatacağım. Ee, örneğimiz için böyle orta kalınlıkta pembeye yakın gül kurusu gibi bir ip kullandık. Çok tatlı bir rengi var. Bir de üç numara şiş. Örneğimiz bakın böyle çok kibar, ufak tefek bir örnek diyelim. Şu ön yüzeyi, arka yüzeyi de bakın. Dilerseniz arka yüzeyini de kullanabilirsiniz. Dilerseniz ön yüzeyini de. İki taraflı bir örgü. İki tarafı da ayrı güzel. Ben böyle ön tarafı olarak bunu sizlere anlatmak istiyorum. Zaten örgüde iki tarafı da aynı görünecek. Dilediğiniz tarafı kullanırsınız. Örneğimiz üç üç üç. Hep üçer örnek, yani ilmekten oluşan bir örnek. üç ilmek, üç ilmek, üç ilmek diye yapacağınız modelin büyüklüğüne göre ayarlarsınız. Şimdi başlayalım hemen. Ben bugün sizlere iki e, örnek, toplam dört örnek anlatacağım. iki iki. Şimdi şöyle hemen bakın, yan ilmeğinden sonra üç tane düz örüyorum. üç ilmeği düz örüyorum. üç ilmeği ters örüyorum. Tekrar üç ilmeği düz örüyorum. üç ilmeği ters örüyorum. Ve yan ilmekle çıkıyorum. Şimdi arka yüzeyde düzleri düz örüyoruz, tersleri ters örüyoruz. Yani aynısı yine üç düz, üç ters. Zaten belli oluyor bir iki sıra ördükten sonra ilmeklerimiz. Tabi sizler e, alt ucuna lastik yaparsınız. Yapacağınız yelek, hırka, bebek yeleği vesaire. Bakın şimdi hemen örneğimize geçelim. Yani şeyini başladık. üç düz, üç ters. Şimdi düzümüzde bir tane önce düz örüyorum. Sonra ipimi arka yüzeye aldım. Bu ikinci ilmekten hemen bir ilmek çıkarıyorum.
Ve örüyorum ikinci ilmeği. Tekrar aynı yerden bir ilmek daha çıkarıyorum ve üçüncü ilmeğimi de örüyorum. Arada bir, iki, üç tane ters örüyorum. Şimdi e, düz olan yerde bakın önce bir tane düzümü örüyorum. İkinci ilmeğin şu alt ucundan hemen bir ilmek alıyorum, uzatıyorum. İlk tekrar ikinci ilmeğimi örüyorum. Yine aynı yerden bir ilmek uzatıyorum. Üçüncü ilmeğimi örüyorum. Diğer üç tane ters ilmeğimi örüyorum ve sıramın sonuna geldim. Şimdi arka yüzeye geldiğimiz zaman arka yüzeyde bakın tamamını ters örüyorum. Şu ilmek çıkardığımız yerdeki olan üç ilmeğimi ikisini bir alıyorum. Ortadaki ilmeği ters örüyorum. Diğer çıkarmış olduğum bir ilmekle diğer ilmeği alıp yine üç ilmeğim oluyor. Diğer üç tane ilmeğimi de ters örüyorum. Burası arka yüzeyi örgümüzün. Şimdi ön yüzeyine geldiğimizde şimdi bakın ikisini bir alıyorum çıkarmış olduğum ve diğer bir ilmekle. Aradaki bir ilmeği örüyorum. Diğer iki ilmeğimi tekrar bir alıyorum ve yan ilmekle bitiriyorum. Şimdi ön yüzeye geldiğimiz zaman başlarken burada üç tane düzle başlamıştık. Şimdi üç tane ters yapıyorum orasını. iki, üç. Diğer üç tane ters olan yerin üç ilmeğini düz örüyorum. Yani yerlerini değiştirmiş oluyorum. Bakın bir, iki, üç. Ters ördüm. Şimdi üç tane düz örüyorum. Alt tarafında ters oldu. Şimdi düz örüyorum. Yine bakın arka yüzeyde zaten belli olmaya başladı. üç ters, üç düz. üç ters, üç düz. Şimdi bu şekilde bir geldik, bir arka yüzeyden iki. iki sıra daha öreceğiz. Sonra tekrar bu örneğimizi yapacağız. Şimdi üç tane yine tersimizi örüyorum. üç düz, tekrar üç ters.
Şimdi arka yüzeyde de aynı şekilde tersleri ters örüyoruz. Düzleri düz örüyorum. üç düz, üç ters. Bundan çok şık bir bayan yeleği olur değerli izleyicilerim. Bakın şimdi şu yerlerini yapacağız yine. Terslerimizi yine ters örüyorum. Önce üç tane ters örüyorum. Düz olan yere geldiğimiz zaman bakın önce bir tanesini düz örüyorum. Sonra ikinci ilmeğimizin bu dibinden şöyle bir ilmek uzatıyorum. Tekrar ortadaki bir ilmeğimi örüyorum ve yine bir ilmek daha uzatıyorum. Diğer üçüncü ilmeğimi düz olarak örüyorum. Şimdi üç tane ters ördüm. Sonra üç ilmeğimizin düzünü bir tanesini bakın örüyorum önce. Sonra şu ikinci ilmeğin dibinden bir ilmek çıkardım. İkinci ilmeğimi örüyorum. Tekrar bir ilmek uzatıyorum ve üçüncü ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi arka yüzeyde çıkartmış olduğumuz ilmekle diğer ilmeği bir alıyorum. Önce, sonra ortadaki ilmeği düz örüyorum. Sonra diğer iki ilmeği de bir alıyorum. Toplam üç ilmeğim oldu. Diğer ilmeklerimin tamamını ters örüyorum bu sırada. Bakın ikinci örneğimizde bir, bir de çıkartmış olduğumuz ilmek, iki ilmekle bir alıyorum. Sonra bir ilmeği düz ördüm. Diğer iki ilmekle bir alıyorum. Diğer üç ilmeğimin de tamamını ters örüyorum. Bakın arka yüzeyi bu şekilde oluyor. İsterseniz arka yüzeyi de kullanabilirsiniz. Başta da söylemiştim. Ön yüzeyi de bu şekilde bakın. Şimdi bu tersin üstüne düz örüyorum. Bu sırayı hemen tamamlamak istiyorum. Sizlerden ayrılacağım. Bakın üç tersin üstüne üç düz, üç düzün üstüne de üç ters.
Şimdi böyle gidiyoruz bir sıra, arka yüzeyden bir sıra, tekrar önden bir sıra, arka yüzeyden ön yüzeye geldiğimiz zaman zaten, e, örneğimizin çıkartmış oluyoruz. Şöyle. İplerimiz çok güzel. E, İplerimizi simiso nokta com'dan temin ediyoruz değerli izleyicilerim. Açıklama kısmında görebilirsiniz. Linkimizi oraya koyuyoruz. Videolarımız da var. Oradan alabilirsiniz. Evinize kadar, e, gönderiyorlar kargoyla eğer ihtiyacınız varsa. Bakın şimdi şöyle çok da şık bir örnek. Beni, e, yurt içi, yurt dışı izleyen değerli, sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın, sağlıklı ve mutlu kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.